Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube videoma hoş geldiniz. Bugün kardeşimle birlikte nereye gidiyoruz?
Dudak dolgusuna.
Ama öyle bildiğiniz dudak dolguları değil. Çok farklı bir dudak dolgusu. Yani ördek gibi olmayacak şekilde. Gideceğiz arkadaşlar. Ayşe ile birlikte dudak dolgularımızı yapacağız.
Heyecanlı mısın?
Ee, vallahi biraz korkuyorum, acır mı acımaz mı diye. Arabaya bindik. Dışarıda çok ses vardı arkadaşlar. O yüzden dedik ki arabada açılışımızı yapalım. Arkadaşlar tam bir saatlik yolumuz var. Gittikten sonra bütün işlemlerin hepsini şeffaf bir şekilde size göstereceğiz. Bakalım dudaklarımıza bakın. Öncesi şöyle, sonrası acaba ne olacak bakacağız. Tabii bunun iyileşme süreci falan da var. O yüzden arkadaşlar biraz zahmetli bir iş. Biz yola çıkıyoruz. Siz de bu videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız, bildirimleri açarsanız yeni videolardan da haberdar olursunuz. Kendinize iyi bakın. Orada görüşmek dileğiyle. Ayşe'nin dudağı arkadaşlar.
Hiç konuşamıyorum.
Kapat dudağını. Evet Ayşe, geçmiş olsun.
Ne olur abla.
Sevdiğin altın olsun ablam, tuttuğun muradına ersin.
Sevdiğin altın olsun.
Biz geldik Ayşe ile birlikte.
Çok heyecanlıyım.
Arkadaşlar çok çok heyecanlıyız. Ne düşünüyorsun Ayşe?
Çok lüks bir yere geldik. Mekan on numara beş yıldız. İlgi
Vay canına! Ne diyor bu?
Hasköy'e geldik. Ee, birazdan suyumuzu içeceğiz. Ondan sonra birazcık otur, oturacağız.
anestezi.
Onlar bizim aşağıda işlemlerimizi yapana kadar e, aşağı ineceğiz. Sonra anestezimizi süreceğiz. Sonra işlemlere başlayacağız. Geldik yani. Biraz dinlenelim.
Evet.
Acıyacak mı, acık, acımayacak mı hiç bilmiyoruz. Çok tatlı
Yaptıranlar yoruma yazsın.
yaptıranlar. Dolgu.
Kanka belki vardı.
Arkadaşlar ama bu M teknik. Yani arkadaşlar bizim yapacağımız işlem sadece üst ve alt taraftan lifting etkisi veren bir işlemmiş. Onu da konuştuk. Bu arada dolgu, e, gerçekten dolgu yapanlar e, yorumlara yazsınlar. Dolgunuz var mı? Nerenizde dolgu var? Sadece dudak değil yani. Farklı bir bölgenizde. Daha önce ameliyat geçirdiniz mi?
Ya da yaptırmak istiyor musunuz?
Biz doktor muyuz? Niye bunları soruyoruz bilmiyorum ama neyse arkadaşlar. <laughs> Konu olsun. <laughs> Siz de e, bu, bu videoyu beğenin ve bekleyin arkadaşlar değişimini. Ayşe gel. Dudağımıza bakın.
Ben çok merak ediyorum.
Gamze'yi niye gösteriyor? Dudağını göster. Heh.
Göz, gözükmüyor. Yok ki.
Arkadaşlar şurada bakın çizgim var benim, biliyor musunuz? Ay şöyle bir sileyim. Dedi ki ilk defa yapacağınız için dudağınız çok güzel olacak. Dedik hadi bakalım inşallah. Bekliyoruz.
Sabırsızlıkla bekliyoruz.
Biz şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Bir iki su içelim, bir şeyler yiyelim. Ondan sonra tekrardan işlemde görüşürüz.
Burada da otursak iyidir. Baksanıza manzaramıza.
Tabii burada oturacağız.
Arkadan çeksene arkadan.
Heh.
Evet Ayşe, seni çekiyorum şu an.
Bu tarafı manzarayı böyle alalım.
Şöyle manzarayı göstereyim arkadaşlar size. Evet, gerçekten güzel. Ee, bayağı bir beğendim. Ay. <laughs> Bayağı bir beğendim. Ee, şey arkadaşlar, böyle güzel yani, temiz bir mekan. Aşağısı klinikler falan var. Ayşe burada. Evet Ayşe. Hadi biz aşağı inelim.
Bakalım. İlk sen yap.
Yok sen yapacaksın valla.
Hayır ya.
Ne, ben yapmayacağım.
Anlaşmamız oydu ama bozuyorum. <laughs> Sen yaptır. Büyükler önden.
Evet arkadaşlar, şu an ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Anestezi vurmaya gidiyoruz arkadaşlar.
Anestezi sürecekler.
Evet.
Arkadaşlar geldik. Anestezimizi vurulacak, şey yapacaklar, sürecekler. <laughs> Anestezi sürülecek birazdan. Hı, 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 hı. Hı, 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 hı.
yirmi yedi, on iki.
Şöyle Juvederm dört. Arkadaşlar şimdi ben yapacağım. Buraya yatacağım. Ee, işleme başlıyoruz. Ayşe biraz korktuğu için ilk başta ben yapacağım. Zaten önce yapan önce kazanır. Şimdi ayakkabıları çıkartıyor muyuz abla?
Yok, gerek yok. Gerek yok.
Evet. Bizim şimdi bu yaptığımız işlemin ismi ne?
Dudak dolgusu. En teknik dudak dolgusu yapacağız.
Dudak. En teknik dudak dolgusu yapacağız. Yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi dudağımı bir gö- göster tekrar. Uyuşturucu anestezi şeyi de sürdük. Şimdi yatıyorum. Hadi bakalım. Hayırlısı. Aslında bizi ara bayılsaydı.
Şöyle göstereyim önce yerini.
Juvederm tamam. Evet, Juvederm kullanıyoruz. Zaten gösteriyor Ayşe. Ay, acır mı peki, hisseder, hisseder miyiz?
Şimdi iki kez sürdük ya anestezi. Çok fazla hissetmezsin.
Hı hı.
Benim dilim de uyuştu normal.
Evet.
Konuştuğun için değmiştir.
<laughs> Konuşuyorsun ya sen. Ayşe hiç susmadı ki. Bir saattir Ayşe mangal, mangal yapıyor yukarıda. Onu bekliyoruz. <laughs> Arkadaşlar benim dudağımda asimetrik yamukluklar da varmış bu arada. Böyle çizgiler falan. Onları da şekillendireceğiz. Güzel yapacağız. Vallahi ben daha önceden dudak renklendirme yaptığım için ay iğne çok farklı bir şeydir. Mesela dövme de iğneyle yapılıyor ama o kadar değil. Mesela dövme çiziyor ama bu içine girecek. Uy. Herkes de çok acıyor falan. Nasıl olacak bilmiyorum. Arkadaşlar yaptık hocamla birlikte. Çok güzel bir işlem gerçekten. Birazcık birazcık acıdı ama e, değer mi değer. Eli hafifti. Hemen açıyorum. Şöyle gülmeyin bakın.
Bir gıdıya girmemiz lazımmış. Böyle arkadaşlar.
Gerçekten çok güzel.
Şimdi arkadaşlar Ayşe şey yapacak. Tabii inecek birazcık, kendine gelecek.
Renkleri falan çok güzel.
Teşekkür ederim. Hocamız yaptı. Sağ olsun, ellerine sağlık. <laughs> Böyle arkadaşlar. Ben çok beğendim. Siz beğendiniz mi? Yorumlarda yazın. Şimdi Ayşe'yi alacağız arkadaşlar. <laughs> Sedyeye. Ayşe'nin evet macerası başlıyor. Görüşürüz. Ayşe. <laughs> Ama bir şey söyleyeyim mi? Yemin ediyorum bak, Kur'an çarpsın ki bir erkek olsaydı ben o sedyede yatmazdım. <laughs> Onu gördüğümde küfür ederdim.
Abla, ablanın güzelliği bizi cezbediyor.
Evet maşallah. <laughs> Doktorumuz ne
Teşekkür ederim.
Ona bakıp moral buluyoruz.
kadar güzel. Bakın bakın bakın. Güzelliğe bakın. Aynı bizim gibi bize çekmiş. <laughs> Arkadaşlar gülemiyorum. Ama bir şey söyleyeyim mi? Tam dolgu değil de üstten böyle bakın. Ay ne kadar, evet çok güzel oldu.
Çok doğal oldu.
Sanki var ya, bir şey söyleyeyim mi? Sanki dudağımda hiç dolgu yok. Herkes şey diyordu, dudağında dolgu var mı? Artık var. <laughs> Artık var. Yani normal halini zaten biliyorsunuz ufaktı. Şu an şişiyor, şişecek, daha da şişecek.
Yazını falan çıkartayım mı bir abla?
Birkaç gün falan süreci var. İyileşme süreci.
Al.
Su içemeyiz değil mi? iki saat, üç saat.
İçebilirsin. Pipetle iç ama sıcak çay falan olmaz.
Ha, pipetle. Ha, tamam, sıcak içemeyecekmişiz. Öyle. Arkadaşlar vallahi çok birazcık minnak biraz ağrıdı. Gözlerimden yaşlar aktı, ne yalan söyleyeyim. Çünkü iğne giriyor çıkıyor, normaldir. Ama güzeldi. Yani korkulacak bir şey yok. Mesela benim arkadaşlarım var.
Teşekkür ederim ablacığım. Çok sağ olasın.
Benim arkadaşlarım vardı.
Aşk olsun, iyi ki sen varsın.
Onlar mesela ağlaya ağlaya böyle sızlaya sızlaya çıkıyorlardı.
İyice yukarı çek lütfen.
Ama her dokunuş Deniz Hoca'nın dokunuşu değil, o yüzden.
Deniz o. Heh. Ben de öyle dedim biliyor musun? Bir erkek olsaydı dedim asla asla dedim yaptırmazdım.
Bravo. <laughs> Daha ben iğneye sokmadan korkuyorum.
Abla dedim.
<laughs>
Hayır.
Gülme Ayşe, sadece çeneni aç.
Ben uyuşturmadım bile.
Ayşe biz doğum yapmış insanlarız.
Ya.
Neyse.
Erkek hiç uyuşturmadı.
Arkadaşlar göstereyim mi? Hazır mısınız?
Hazırız, göster.
Heyecanla bekliyor musunuz? <laughs> Nasıl olmuş bacım? Yorumlarda yazın, tamam mı? <laughs>
<laughs> Bir düz dur. Şöyle yan dur şimdi. Evet arkadaşlar, Ayşe'nin dudakları da böyleydi. Şurada bir ağlama şeyi vardı. Ağlama görüntüsü vardı.
Şimdi artık mutluyum.
Evet şu an artık <laughs> mutlu. Evet böyle oldu Ayşe'nin dudakları da.
Ben ağlamaktan bütün her yer.
Bak şimdi ikimiz Ben de arkadaşlar dudak renklendirme olduğu için daha koyu.
Akşama kadar aynaya baka baka inşallah araba sürersin. <laughs>
<laughs> Yok, insanlar bana bakar. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
Bence çok güzel.
Arkadaşlar eve geldik. Dudak dolgumuzun kaç saat geçti? Yemin ediyorum bu üçüncü çekişim, artık çekiyorum. Arkadaşlar vallahi ben çok memnun kaldım.
Evet, çok güzel oldu.
Ayşe bilmiyorum ama.
Ben de çok memnunum.
<laughs> O da memnun. <laughs> Memnun olmama gibi şansı var mı? Çünkü dudak dolgusu yaptırdı ve gerçekten ağlamış hissi vardı. Bak yemin ediyorum kadın söylemese ben bile hani vardı ama Ayşe bir tuhaflık vardı dudağında.
Evet. <laughs> Ben ne yazmam?
Arkadaşlar bu çok gülüyor, buna bakmayın. Şimdi ben M teknik yaptırdım. Ayşe de aynı şekilde. Ama bizim ikinci seansımız var. Bir ay sonra tekrar gideceğiz.
Evet.
Tam o zaman dudağımız tam oturacak. Şu an hatta bir C C'ye bile yakın bir şey doldurmadılar. Çünkü benim dudağım zaten kalındı. Ayşe'nin de bir C C var mı yok mu tam bilmiyorum ama yok değil mi?
Yok.
Yok. Ee, düşün yani bir C C bile yapılmadan bu kadar şiştiyse dudağımız, yani ödem falan değil. Yani içindeki dolgudan kaynaklı Juvederm diye marka kullandık. Arkadaşlar buralara bırakıyorum sayfaları. Sayfalara e, bakın. O çok güzel yapıyorlar gerçekten. Her yerde dudak dolgusu yaparsın ama taşımak önemli. E, kalitesi önemli. Biz, biz A kalite Juvederm dolgu markasını kullandık. Onu tercih ettik. Zaten onu kullanıyorlar. Güzel bir yerde, temiz bir yerde yaptırdık. Siz de Instagram, TikTok hesabından sayfaya girip bakabilirsiniz. Evet, benim Lolam da, benim Lolam da dudak dolgusu istiyor. O yüzden bak, dudak dolgusu mu istiyorsun? Tamam. Arkadaşlar sayfaları buralara bırakacağım. Oradan gidin bakın, çok güzel yapıyorlar gerçekten işin ehlileri. Birazcık aklınız varsa güzel işten kaçınmayın. Parasına falan puluna bakmayın hiçbir zaman. Güzel iş her zaman güzeldir. Unutmayın, kalıcı şeylerin parası söz konusu bile olamaz. O yüzden kendine değer veren her kadın güzel şeylerin peşindedir. Kendinize iyi bakın. Videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.